Bunun için öngörülebilirliği artırıyoruz. Bunun için en büyük önceliğimiz fiyat istikrarıdır. Bu nedenle de orta vadeli programın ana hedefi enflasyonda kalıcı düşüşü sağlamaktır. Çünkü enflasyonu düşürmeden Türkiye'de sürdürülebilir yüksek büyümeyi ve kalıcı refahı sağlayamayız. Büyümede dengelenme, yani iç talebin daha ılımlı, dış talebin olumlu katkı verdiği, cari açıkta iyileşme, mali disiplinin yeniden tesisi, rezerv birikimi ve kur korumalı mevduat hesaplarından çıkış programın diğer öncelikli hedefleridir. Bu hedeflere ulaşmak için Haziran ayından bu yana önemli mesafe kat ettik, adımlar attık. Daha uygulamaya koyacağımız tabii ki reformlar var. Bütün bunlar makro finansal riskleri azaltmıştır. Makro finansal istikrarımız güçleniyor. Evet, kararlıyız. Enflasyonu kalıcı olarak düşüreceğiz. Bu programımızın en öncelikli hedefidir. Bu amaçla başlatılan parasal sıkılaştırma süreci devam ediyor. Seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma adımlarıyla parasal sıkılaştırmayı destekliyoruz. Para, maliye ve gelirler politikaları arasındaki eşgüdüm güçlendirilirken önümüzdeki dönemde verimlilik artışı odaklı yapısal dönüşümü önceliklendireceğiz. Ekonomideki dengelenme, Türk lirası varlıklara artan ilgi, rezervlerdeki artış ve kurun istikrarlı seyri enflasyonla mücadeleyi desteklemektedir. Ağustos ayından itibaren aylık enflasyon bir düşüş trendine girmiştir. Çekirdek enflasyondaki düşüş çok daha belirgindir. Bakın, Eylül ayında çekirdek enflasyon %5,3'tü. Ekim'de %3,7, Kasım'da %2 civarına gerilemiştir. Yani enflasyondaki ivme kaybı çok net bir şekilde ortadadır. Ve 2024 yılı hedeflerimizle uyumlu bir patikaya doğru evrilmiştir. Nitekim 12 ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentilerine bakarsanız son 2 ayda 5 puan gerilemiş ve hedeflerimize yakınsamıştır. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi yıllık enflasyon düşüşü 2024'ün ikinci yarısında kendisini gösterecektir. Enflasyonu önümüzdeki yıl sonunda %36'ya, 2026 yılında ise tek haneli seviyelere düşürmeyi hedefliyoruz. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için yerli ve yenilenebilir enerji noktasında kapasitemizi artırma çabalarımızı artıracağız. Özellikle önümüzdeki dönemde yeşil ve dijital dönüşümü hızlandırıyoruz. Seyahatlerimin hemen hemen hepsinde ana gündem maddelerinden bir tanesi yeşil ve dijital dönüşüm olmuştur. Biz hiç kimseden kaynak istemedik. Hiç kimseden para istemedik. Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok. 8 Aralık itibariyle rezervlerimiz Mayıs sonuna göre 43 milyar dolar artarak tarihi en yüksek seviye olan 141.4 milyar dolara ulaşmıştır. Evet, net rezerviyle sorabilirsiniz. Net rezervler de 43.9 milyar dolar artarak 38.2 milyar dolara yükselmiştir. Swap meselesi, döviz kredi talebi az olduğu için yerel bankalar Merkez Bankası ile swap yapıyorlar. Yerel bankalarla yapılan swaplar çok rutin bir iştir. Ama yabancı ülkelerle yapılan swapları dahi çıkartsanız rezervlerimiz artıdır. Esas olan da o hesaplamadır. Rezervlerimizdeki artış ülkemizin kırılganlığını azaltmaktadır. Finansal istikrarı güçlendirmiştir. Yine finansal piyasalardaki istikrarı gözeterek programımızın diğer önemli bir hedefi olan kur korumalı mevduattan çıkış için gerekli adımları attık, atıyoruz. Kur korumalı mevduat stoku Ağustos ayında 3.4 trilyon lirayla zirveyi bulmuştu. 8 Aralık itibariyle 2.7 trilyona düşmüştür. Önümüzdeki dönemde kur korumalı mevduatı şirketler ve bireyler nezdinde cazip kılan vergi düzenlemelerini de gözden geçireceğiz. İlk olarak ülkemizin risk primi önemli ölçüde düşmüştür. Bakın Mayıs ayında 700 baz puanın üzerine çıkan risk primi dün itibariyle, bugün itibariyle 290 puanın altına düşmüştür. Borçlanma maliyetlerimiz gerilemiştir. Türkiye'nin tahvil spreadleri, ya arkadaşlar size yakıştıramıyorum gerçekten.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri.
Ben sabahtan beri sizi dinledim. Size hiç yakıştırmıyorum gerçekten.
Sayın
Yakıştırmıyorum. Çünkü bakın yakışıyor mu?
Usta, Sayın Usta.
Yakışıyor mu size? Program çalışıyor. Bakın borçlanma maliyetlerimiz gerilemiş. Ya bundan mutlu olmamız lazım. Borçlanma maliyetlerimiz gerilemiş. 2023 yılında çalışanlarımızın ve emeklilerimizin aylık ücretlerinde enflasyonun çok üzerinde artışlar yaparak alım güçlerini destekledik. 2023 yılı sonu enflasyon gerçekleşme tahmini yaklaşık %65. En düşük memur maaşı %142 arttı. Ortalama memur maaşı %129 arttı.
Asgari ücret %107'nin üzerinde arttı. En düşük emekli aylığı %114 arttı. Bakın, enflasyon tahmini %65, bütün artışlar %100'ün üzerinde. Emeklilerimizin bayram ikramiyelerini neredeyse iki katına çıkarttık. Emeklilerimize tek sefere mahsus 5.000 lira ilave ödeme yapıyoruz. Sadece bu sene değil, bakın son 21 yıldır çalışanlarımızı, emeklilerimizi, memurlarımızı biz enflasyona ezdirmedik. En düşük, bakın son 21 yılda en düşük memur maaşında reel artış, 21 yıllık reel artış memur maaşında %174. Ortalama memur maaş artışında %111. Bunlar reel artışlar. Asgari ücrette %201. En düşük emekli aylığında reel, enflasyon konuşulmaz burada, reel. En düşük emekli aylığı ise reel artış, bakın en düşük emekli aylığının reel artışı %455. Sonuç olarak çalışanlarımızı, emeklilerimizi hiçbir dönemde enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz. Bakın, ekonomimiz büyüdükçe, refahımız arttıkça daha adil bir şekilde paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi bugün de vergi uygulamalarımızla ilgili çok sayıda eleştiri geldi. Sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Eleştirileriniz yol gösterici. Memnun oluyorum gerçekten. Ben hiç gücenmiyorum. Eksiğimiz varsa düzeltelim. Bakın, eleştirilerin özetini sıralayayım. Bir de yaptıklarımıza, yapamadıklarımıza bakalım. Vergilerin dar gelirli vatandaşlarımıza yüklendiği, vergi adaletinin sağlanamadığı, dolaylı vergilerin ve vergi yüklerinin yüksek olduğu konularında bir yoğun eleştiri aldım. Bu eleştirilere ilişkin müsaade ederseniz görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunun altını bir net olarak çizmek istiyorum. Vergi mevzuatımızda reform ihtiyacı açıktır. Ve bu konuda da yoğun bir çalışma içerisinde olacağız. Bugüne kadar tabii ki makro finansal istikrarı sağlamak için yoğun bir çaba içerisine girdik. Şimdi bir miktar rahatlamış durumdayız. Şimdi oturup tabiri caizse çok daha kalıcı düzenlemeler üzerine yoğunlaşacağız. Peki ne yapacağız? Klasik olarak ben ilkeleri sıralayayım. Çünkü detaya giremem. Etkin, basit ve daha adil bir vergi sistemi oluşturmak için çalışacağız. Doğrudan vergilerin payını artıracağız.
Yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı teşvik etmeye devam edeceğiz. Sürdürülebilir büyümeyi bu çerçevede destekleyeceğiz. Kamu finansmanının sağlıklı kaynaklarla finanse edilmesi, yani açığının pardon, edilmesi için ilave çaba göstereceğiz. Etkin olmayan istisna ve indirimlerin kaldırılması için bir çaba içerisine gireceğiz. Burada istisnalar çok geniş. Sadece yurt dışı kaynak, özellikle kalıcı kaynak girişini sağlamaya yönelik bir takım istisnalar noktasında elimiz rahat olacak. Ben o istisnaları geçici olarak doğru buluyorum. Ama onun dışındakileri gözden geçireceğiz. Şimdi müsaade ederseniz, bakın vergi sistemimizin adil olmadığını söylediniz. Bakın önemli adımlar atmışız. Mesela asgari ücreti vergi dışı bırakmışız. Sadece asgari ücreti yararlanmıyor. Bütün çalışanlar asgari ücrete kadar vergi vermiyor. 2024 yılında bu olmasaydı ne kadar gelir elde edecektik? 595 milyar lira. Yani biz 595 milyar lira asgari ücrete kadar ücretleri vergi dışı tuttuğumuz için, yani vergide adaleti sağlamak için, çalışanlarımızı desteklemek için 595 milyar lira vergiden vazgeçmişti. Evet, bu bir vergi harcamasıdır ama doğru bir harcamadır. Hemen hemen birçok ülkede olduğu gibi artan oranı, yani çok kazanandan çok almayı amaçlayan bir tarife var. Hükümetlerimiz döneminde bakın vergi adaletini güçlendirmek için en alttaki, yani en düşük gelir vergisi dilimi %22 iken biz 15'e indirmişiz. %15'e indirmişiz. Peki en üst dilim neymiş? %35'miş. Kaça çıkartmışız? %40'a çıkartmışız. Bakın artırmışız. En üst, yani çok kazananın vergi oranını artırmışız. Az kazanandan da azaltmışız. Ülkemizde bulunan yabancılar şirket kurarlarsa kurumlar vergisine, işletme açarak faaliyette, şahsi faaliyette bulunuyorlarsa da gelir vergisine tabidir. Ülkemizde bulunan Suriyeliler veya başka bir ülke uyruklarına yönelik herhangi bir özel vergi istisnası yoktur. Evet, Suriyeliler vergi vermek zorunda ve veriyorlar. Kayıt dışı çalışma önemli bir sorundur. Türkiye'de bu oran sadece yabancılarla ilişkili değildir. Yüksek bir orandır. Düşürdük %50'lerden %27'lere ama daha kat edeceğimiz çok mesafe var. Bakın, yeni iş kuran gençlerimiz 150 bin liraya kadar olan kazançlarından 3 yıl boyunca vergi almıyoruz.
Bağkur primlerini bir yıl boyunca devletçe biz ödüyoruz. Gördüğünüz gibi esnafımızın yanındayız, çalışanımızın yanındayız. Genel vergi yükü sıralamasında Türkiye %20.8 ile toplam vergiler 38 OECD ülkesi üyesi arasında en düşük vergi yüküne sahip üçüncü ülkedir. OECD vergi yükü ortalaması %34, OECD'nin %34, Avrupa Birliği ortalaması %41.2. Ya Türkiye %20.8. Dolaylı vergilerin yüksek olduğu eleştirileri. Evet, oranlasanız yüksek görünüyor. Bakın, kabul ediyorum. Ama vergide temel sorunumuz dolaylı vergi yükünün yüksekliği değil, dolaysız vergi gelirlerinin yeterli düzeyde olmamasıdır. Ülkemizde gelir ve kazançlar üzerinden alınan vergilerin milli gelir içerisindeki payı %5.8. OECD ortalaması %12.3. Gördüğünüz gibi OECD ortalamasının yarısından az. O nedenle bakın bu yılki milli gelirimizle değerlendirirsek 1 trilyon 650 milyar liraya tekabül eden bir fark var. Peki dolaysız vergiler neden yetersiz? İki temel sebebi var değerli arkadaşlar. Birincisi az önce detaylı bir şekilde anlattım. Gelir ve kurumlar vergisinde ciddi istisna ve muafiyetler var. Çiftçimiz için, çalışanımız, asgari ücreti için, esnafımız için, bütün kesimler için. Onları topladığınız zaman zaten bu bahsettiğim az önceki farkı önemli ölçüde açıklıyor. Bu bir. İkincisi de kayıt dışılıktır. Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yani süremi bileyim ona göre ayrı.
Sayın Bakan işliyor zaten. Ben bak süreniz işliyor orada.
Kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanıyla mücadeleyi kararlılıkla yürütüyoruz. Bakın 2023 yılında 4624 dosya kapsamında 14.525 kişi hakkında rapor ve bilgi hazırlanarak adli makamlar, kolluk ve istihbarat birimleriyle ilgili kamu idareleriyle bunları paylaştık, destek verdik ve bütün yani kara parayla, mafyayla mücadele ediyoruz. Bu konuda İçişleri Bakanlığımızın en büyük destekçisi Maliye Bakanlığı'dır.